iki bin yirmi üç yılında Lüleburgaz bölgesinde satın almış olduğumuz fabrikayı kendi anlayışımıza göre revize ederek, modernize ederek ve kapasitesini artırarak üretime almış bulunmaktayız. Trakya bölgesi kaliteli buğday üretiminde ülkemizin önemli bölgelerinden birisidir. Aynı zamanda fabrikamızın bulunduğu konum Avrupa'ya, limanlara ve İstanbul dahil Marmara bölgesiyle birlikte iç piyasaya yakınlığı dolayısıyla lojistik avantajlar teşkil etmektedir. Günlük üretim kapasitemiz iki bin ton buğday işleme kapasitesine erişmiş bulunmaktadır. E, yapmış olduğumuz yatırımla ülke ekonomisine sağlayacağımız katkılardan dolayı gururluyuz.